Açısal momentumun korunumu gösteri deneyleri. Uzay istasyonunda takla atan astronot. Bu astronotu başka bir astronot sırtından bir tork uygulayarak çevirip bırakıyor. Astronot önce dizlerini ve kollarını gövdesinde topluyor. Böylece dönme yarıçapını azaltıyor. Bu durumda hızlı dönüyor. Sonra kollarını ve bacaklarını açıyor. Böylece dönme yarıçapını artırıyor. Açısal momentum korunduğu için dönme yarıçapı artınca dönme hızı da artıyor. Dönen taburedeki adam. Bu adam dönen bir taburede oturuyor. Ellerinde de dumbbell'lar var. Başlangıçta biri ona bir tork uygulayarak çeviriyor. İlk durumda kolları açıkken yavaş dönüyor. Sonra kollarını vücuduna doğru çekip topladığında dönme hızı artıyor. Çünkü açısal momentumu korunuyor, yarıçap azalınca çizgisel hız artıyor. Dönen buz patencisi. Bu buz patenci kolları ve bacakları açıkken, yani dönme yarıçapı büyükken yavaş dönüyor. Kollarını ve bacaklarını içe topladığında hızlanıyor. Çünkü açısal momentum korunuyor. Açısal momentum deneyi. Bu alet aslında önceki örneklerin ölçülebilir olanı. Bir çubuğun uçlarına iki tane kütle yerleştirilmiş. Kütlelere bir ip bağlı ve yukarıdaki halkadan çekince kütleler birbirine yaklaşıyor. Açısal momentumun çizgisel momentumla dönme yarıçapının çarpımı olduğunu hatırlayın. Dönme yarıçapı azalınca çizgisel hızın arttığını görüyoruz. Çünkü açısal momentum korunuyor. Hoberman küresi. Bu bir Hoberman küresi. Altında bir ip var ve çekince küre küçülüyor. Küre küçüldüğünde eylemsizlik momenti de küçülüyor. Dolayısıyla açısal hız artıyor. Çünkü açısal momentum korunuyor. Güneşin etrafında eliptik yörüngede dolanan bir gezegen. Bu gezegenin hareketine dikkat edin. Güneşten uzakken, yani dönme yarıçapı büyükken çizgisel hızı küçük. Güneşe yaklaşınca dönme yarıçapı azalıyor, dolayısıyla çizgisel hızı artıyor. Kepler kanunları da açısal momentumun korunumuna dayanıyor.
Dönen taburedeki adam ve dönen bisiklet tekerleği. Burada da bir adam bir bisiklet tekerleğini döndürüyor. Sonra dönen bir tabureye oturuyor. Bisiklet tekeri dikken adam dönmüyor. Ama tekeri yatay hale getirince önce sağdan sola doğru dönmeye başlıyor. Tekeri tam tersine ama yine yatay hale getirince bu kez soldan sağa dönmeye başlıyor. Çünkü teker ve adamdan oluşan sistemin açısal momentumu korunuyor. Dönerken düşmeyen bisiklet tekeri. Burada da bir bisiklet tekeri bir ipe bağlanmış. Teker dönmediğinde teker düşüyor. Ama teker döndürüldüğünde düşmüyor. Çünkü açısal momentum korunuyor. Son olarak jiroskopa bakalım. Bu irice bir jiroskop. Jiroskop dönmediğinde dengede kalamıyor, düşüyor. Ama döndürüldüğünde düşmüyor, dengede kalabiliyor. Çünkü açısal momentum korunuyor.